Meral daha önce de babama silah doğrultmuştu Polat. Ama o silah kendi silahıydı. Başkasının eli olmamıştı.
Ben sana söylemeye çalışmıştım Nesrin.
Biliyorum. Ama o benim kardeşim. Ben babama ondan daha çok öfke duydum yıllarca. Annemi astığı için. Asla babam gibi olmayacaktım. Ama Meral kendisini annem yaptı. Beni de babam. Kardeşimi vurdum Polat. Ellerimle öldürdüm.
Biliyorum, zor. Ama Meral hiçbirimize başka çıkar yol bırakmadı. Kendisine de. Testere de bunu adice kullandı.
O dakikadan itibaren ne düşünüyorum biliyor musun? Gözümün önünden hiç gitmiyor resim. Meral'in yerinde testerenin olduğu resim.
O da Meral'in resminin yerine senin resmini koymak istiyor şu anda. Senden tek ricam bulaşma o adama. Size zarar vermek isteyecektir. Mümkün olduğu kadar kapının önüne bile çıkma. Çıktığındaysa çocukları alıp bir süreliğine tatile git.
Çok ihtiyacım var. Ama gidemem ki.
Nesrin, çocuklarından daha önemli neyin var?
Onlar olmasa elimde yaşamak için tek bir nedenim yok.
O zaman onlar için yaşa Nesrin.
Ömrümde ilk defa korkuyorum Polat. Çocuklarım nasıl bir hayat bekliyor? Dedeleri gibi mi? Babaları gibi mi? Teyzeleri gibi mi? Benim gibi mi?